Cuma gününün Müslümanların hayatında ayrı bir yeri vardır. Cuma namazı bir özrü bulunmayan akıllı ve büluğa ermiş erkek Müslümanlara farzdır. Vakit namazları evde kılınabildiği halde cuma namazı mutlaka cemaatle kılınır. Cuma günü müminlerin bayramıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. O günde öyle bir saat vardır ki namazını kılan bir kul ona rastlayan bir saatte Allah'tan bir şey isterse Allah onu verir. Bu saatin hangi saat olduğu açık bir şekilde belirtilmemiş. Müslümanlar o saati yakalamak için dua ve istiğfara teşvik edilmiştir. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cuma günü mescide girdiğinde kapının iki direğini tutarak şöyle dua etmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, beni sana yönelenlerin en iyisi, sana yaklaşanların en çok yaklaşanı, beni senden dua edip isteyen ve arzu edenlerin en iyisi ve en üstünü eyle. Amin. Allahümme amin ecmain. Cuma günü tevbe ve istiğfar etmek için en uygun günlerdendir. Bilenlerin Kehf suresini okuması iyidir. Günümüzde bunu imamların yapması eğer vaaz yoksa daha uygundur.